Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz üroloji uzmanı operatör doktor Sayın Miraç Turan. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Doktor Miraç Turan, Şişli Memorial Hastanesi'nde üroloji doktoru olarak görev yapıyorum. Yaklaşık 8 senedir. Bundan önce bir nacizane bir başhekimlik, devlet hastanesi doktorluğu, üniversite geçmişlerimiz var. İşte üroloji uzmanlığımızın da 10. senesinde gibiyim. İşte bayağı bir keyifli bir yolculuk bu üroloji yolculuğu. Çünkü teknolojiyi çok iyi kullandığımız, çeşitli ameliyatlar yaptığımız, çok çeşitli tanı ve tedaviyi hem teknolojiyle hem tıbbın ilerlemesiyle keyifli bir şekilde kullandığımız bir bölümdür. Ürolojide işte böbrekten tutun da idrar kanallarından cinsel organlara kadar olan mesafedeki tüm hastalıklarla ilgilenen bir bölümdür.
Evet, onu soracaktım.
Evet, ben de kısa keseyim dedim hemen burayı. <laughs> Çünkü üroloji aslında geniş bir bölüm.
Çok geniş değil mi?
Eğer kısa size bu özeti yapmazsam böbrekten mesaneye, bütün anatomik olarak midede de bir anatomisi vardır, komşuluğu.
Evet.
Karaciğerin altındadır. Böyle başlar üroloji ve altta cinsel organlara kadar devam eder. Çok çeşitli konuları vardır. Çocuk ürolojisi farklıdır, kadın ürolojisi farklıdır. İdrar kaçırmadan da, idrar kaçırmayla da uğraşır, ereksiyonla da. Böbrek kanseriyle de uğraşır, mesane taşıyla da. Prostatla da uğraşır. Kadın hastalıkları, kadın cinsel organlarının komşuluğundaki bazı hastalıklarla da. O yüzden geniş bir bölümdür. Ben bugün size kısa bazı önemli, yeni gelişmiş, teknolojinin yeni bize bahşettiği bazı tedavilerden bahsedeceğim.
Evet. Peki, tabii ki branşınızı aktardınız ama artık branş içerisinde alt branşlarda da doktorlarımız kendilerini geliştiriyorlar ya da o alanda çalışmaktan daha büyük keyif alıyorlar. Böyle bir alan var mı sizin için de?
Hatta daha da özelleştirip mesela bir artık eskiden sadece bir genel cerrah dendiğinde her şeyden anlayabilirdi ve ürolojinin konularına bile bakardı. Şimdi ürolojinin altında ben onkoloji yani kanserle de tedavi yapıyorum.
Hı.
Böbrek taşıyla da ünlüyüz ya da prostatla yapıyorum ama ben mesela ereksiyon, erkek cinsel sağlığıyla çok uğraşıyorum.
Hı hı.
Bu erkek cinsel sağlığının özellikli bir makinesi yani ESWT ile çok çok daha uğraşıyorum. ESWT ile bu ESWT şok dalgası dediğim bir ses dalgası veren bir cihaz.
Nedir ESWT?
Penise, sadece penise şok dalgası vererek orada kanlandırmayı arttırdığım, damarlanmayı arttırdığım ve hücreleri uyandırdığım bir cihaz. Kalbe hiç zarar vermediği için, işte ilaçlı bir olay olmadığından dolayı karaciğere veya böbreklere zarar vermeden sadece penise lokal bir tedavi verip ağrısız, sızısız erkekleri mutlu etmenin bir yolu bu. O yüzden ben ereksiyonla uğraştığım için işte penil protez dediğim mutluluk çubuğu da takıyorum.
Ve bu ses dalgasıyla da uğraşıyorum. Fakat daha özel mesela ereksiyon için bazı alet, edevat da var. Onlarla çok daha özel uğraşmıyorum. Ben ereksiyonun da altında düşünün çok daha farklı.
Hı hı.
Bunlarla uğraştığım için daha da özelleştirdim. Hatta bu cihazın 2-3 tane modeli var. Biz de tabii Memorial gibi bir hastanede, üst düzey bir hastanede ve üst düzey bir cihazımız var. Onunla da öyle ünlüyüz. O yüzden penil protez yani mutluluk çubuğu da taktığımız için bunlarla da böyle özelleştirdik bu işleri. Ya özelin de özeli olduk o konuda.
Evet, gerçekten de öyle. Ağrısız, acısız ve herhangi bir girişim yapılmaksızın.
Bravo. 10-15 dakikada süren, sadece 6 defa uyguluyoruz.
Hı hı.
3-4 günde bir geliyor hasta. Ve bu ereksiyon için kullandığım bu cihaz aynı zamanda kronik prostatit, erkeklerin tam bir baş belasıdır. Bu prostat büyümesi gibi değil. Bir iltihap kapıyor.
Hı hı.
İşte erkek oradan buradan bir iltihap kapıyor, onu tam bitiremiyor. Bitirdim zannediyor. Sonra penis ucuna vuran yanmalar, ağrılar, yumurtalara vuran ağrılar, devamlı makatla yumurtalar arasındaki olan ağrılar ve diyeceksiniz ki ne var bunda? İlaç verirsiniz geçer. Evet geçiyor, biraz azalıyor ilaç verirken ama sonra bir daha geliyor. Ve ne zaman geleceği belli değil. Bazen devamlı oluyor ve hastayı gerçekten bunaltan bir mevzudur. Kronik prostatitte de ESWT çok iyi bir yöntemdir.
Evet. Öncelikle ereksiyondan biraz daha bahsedelim.
Evet.
Çünkü bana kalırsa birçok izleyicimizin ziyadesiyle ilgisini çekmiştir bu konu.
Evet.
Herhangi bir yaş aralığı var mı?
Yaş aralığı işte kitaplardaki geçen yaş aralıkları artık biraz indi. Ne demek bu? Kaygı bozukluğu var. Artık erkeklerdeki yanlış ilaç kullanımı, performans kaygısı. Çünkü bu zaman bizim hayatımıza giren bu internet, telefon, işte görselliklerin çok artışı, artık seksüel hayatın çok daha yaygınlaşması, işte seks hayatlarının artık hayatın bir çoğalmasıyla erkekler çok daha fazla temasta, seksüel sayı olarak çok fazla arttırdılar. Ne demek bu? Artık sayı performans ilişkisi var. Tek partnerle yetinmeme, işte partnerde bir şov, bir gösteri gibi oluyor erkek için. Yani o yüzden hap alıyor, hiçbir problemi yokken hap alıp ilişkiye gitme gibi bir şey doğdu. Böyle bir popülarite oldu. Bu böylece yanlış kullanıma bağlı ereksiyon problemi oluyor.
Yani buna şunu diyebilir miyiz hocam? Hızlı koşan at çabuk yorulur.
Yorulur da var. Bir de eşiği çok arttırıyor. Mutluluğunu normal olması gereken de artık performans kaygısı. Kadın sanki mutlu olmayacak gibi düşünüp 1-5 olsun, 30 dakika 1 saat olsun gibi bir performans kaygısı var. Erkekler arasında böyle bir yarış var. Kadın ruhu böyle olmadığını anlatmak için bir kurs yapmak gerekiyor erkeklere. Fakat bunu sonuçta böyle olduğu için mutluluğu burada aramaya başlıyorlar. Veya ilaca ulaşamayan artık kendi bunu böyle bir duruma 2 saatlere, 1 saatlere, 3'lere, 4'lere varamadığı için, kafasında bir sayıya varamadığı için erkek mutsuz oluyor. Kendinde bir problem var zannediyor. Bu mutsuzluk da gerçekten bir problem yaratıyor. Şimdi bu kapalı, hiç kimsenin konuşmadığı bir taraftı.
Hı hı.
Tıbba dönersem şeker hastalığı, kalp hastalığı, damar hastalığı, şişmanlık, göbek, hareket yapmamak, Akdeniz usulü beslenmemek, bunlar tıbbın anlattıkları ve gerçekten erkeği çok kötü vuruyor.
Hı hı.
Prostat kanseri ameliyatı oluyor, sinir harabiyeti oluyor, erkeği bununla da vuruyor. Ben ne anlattım bugün? Hiç kimsenin konuşmadığı, doktorların kendi arasında bile çok az anlattığı, şu anda erkekler ereksiyon için, daha fazlası için uğraşıyor. Daha fazlası için uğraşan erkeğe hap vereceğime, damarlarını kontrolsüz açacağıma, onun psikolojik olarak bile o hapın peşinden koşturacağıma ses dalgasıyla kendi hücrelerini uyandırıyorum. Kendi damarıyla, kendi penisiyle ben bu işi hallettiriyorum.
Evet. Peki bir şey daha sormak istiyorum hocam. Ereksiyon problemine çözüm. Erken boşalmaya çözüm mü peki?
Erken boşalmaya dolaylı olarak çözüm. Erken boşalmaya başka bir aletim var ama bugün tabii ki kısa bir programda bunu anlatamazdım.
Ancak bunu.
Erken boşalmada erkeğin kalbine, ruhuna, beynine işlemem gerekiyor.
Hı.
Kaygı bozukluğu, çocukluğundan beri gelen durumlar, kültürel durumlar. Bunlar bu sıkıntılı pozisyonda. Erken boşalan bir hastayı bazen %7 şöyle görürsünüz. Bacağını sallıyor, kolunu sallıyor. Bir yere hemen gitmesi, yetişmesi gerekiyor. Kaygısı var, stresi var. Böyle insanlardır. Veya diğer tarafta onu böyle şeyde izlenim olarak böyle göremeyebilirsiniz. Fakat psikolojik durumları çok daha fazladır. Bir daha gideceğim, bir daha erken boşalacağım deyip bu işi çığ gibi büyütür.
Hı.
Böyle yapınca bir penis erken boşalıyorsa ereksiyon problemi yokken olur. Sebep rigid bir şekilde o penisi devamlı dakikalarca tutamayan bir erkek ereksiyonda da zayıflamaya doğru gidecektir. Ve bu kendindeki özgüven kaybını yarattıkça erken boşalması daha çok artacaktır. Ereksiyon problemleri de arttıkça iş devasa bir boyuta geliyor.
Evet. Ve bir de cinsel yolla bulaşan hastalıklar var.
Neredeyse korona kadar önemli olan bir virüs söyleyeceğim size. Bu sizin reytinginize fayda verebilir. Benim ise diğerleri doktorluğuma, gelirime, her türlü şeye katkısı olan şeylerden konuştuk. Bu benim gerçekten üzüldüğüm bir nokta. Çünkü erkek biraz daha fazla erkeklere bakıyorum tabii ki ama kadınlar da geliyor bana. HPV.
Diğer enfeksiyonlar biraz daha kolayca bakteri bulup cinsel yolla bulaşan hastalıklar üretrit, bel soğukluğu denen hastalıklardır. Çoğunlukla bakterilerle olur. Bunu bulursam eğer 10 günde de tedavi ederim. Hastalık kurtulur. Tedavi edilemezse demin de anlattığım bir konu vardı. Kronik prostatit işin içinden çıkamayacağı bir boyuta girebilir.
Hı hı.
Ama tedavi edilemeyen durumlarda. HPV'yi bulursanız da tedavi edemezsiniz. Kitap edemezsiniz diyor. Biz biraz etmeye çalışıyoruz. Yani ne demek? HPV'den virüsü vücuttan izole etmeye, bir daha hiçbir teste çıkmamasını sağlamaya veya sihir olarak görmemeye çalışıyoruz. Bunu başardığımızı iddia ettiğimiz yerlerimiz var. Çünkü nasıl ünleniyoruz? Tabii hasta hastaya bizi yönlendiriyor, şey yapıyor, tavsiye veriyor.
Hı hı.
Aslında tıpta nasıl geçiyor? Bu virüsü atamazsın. Vücudunda durur. Et beni yapar, sihir yapar. Kadına verirsen ne olur? Rahim ağzı kanseri yapar. Kötüsü vardır, iyisi vardır, orta şiddetlisi vardır. Bu virüslerin iyi huylu denileni de kanser yapabilir. Fakat uzun yıllar gerekir.
Evet, HPV nedir? Anlatır mısınız?
HPV korona kadar ünlenmesi gereken bir konu. Fakat fazla konuşulmuyor. Neden? Çünkü cinsel yolla geçiyor. Cinsel yolla geçince de böyle televizyonlarda vaka sayısı veremiyoruz. Çok önemli bir durum. Korona kadar can alıyor mudur bilmiyorum ama kadınlarda rahim ağzı kanseri yaptığı için kanserler arasındaki en sık, yani rahim ağzı kanserinin en sık sebeplerinden biri oluyor. Erkek kadına, kadın erkeğe bunu veriyor. Erkekte penis kanseri yapabilir. Fakat benim kadar HPV ile uğraşan bir doktor bile bunu görmedi demek ki düşük ihtimal. Amerika'da falan birkaç yayın gördük. Türkiye'de birkaç yayın çıktı. Bu benim eksikliğim olabilir ama benim görmemem önemli. Çünkü HPV ile çok ilgilenen bir doktorum. Devamlı kanserini görmüyorum erkekte. Fakat kadında çok tehlikeli. Kadında sıklıkla rahim ağzı kanserinin sebeplerinden biridir. Fakat her HPV kanser yapacak demek değil. Burada herkesi korkutmayalım. Çünkü düşük, orta ve yüksek riskli grupları var. İşte tip 6 diyelim düşük riskli, <clears throat> tip 16-18'i yüksek riskli grup.
Hı hı.
Bunları biz genotipleme denen PCR yöntemiyle genetik test. PCR'ı hatırlayın, koronada nasıl PCR yöntemi yapıyoruz?
Evet.
Bunda da PCR yöntemi yapıp genotipine, tipine bakıyoruz. Çok mu tehlikeli, az mı tehlikeli? Kadın aşı olmalı mı? Ki olmalı zaten.
Hı.
Daha ergenlikte olmalı. Bunu bazı batı ülkeleri ergenlikte yapıp ülkelerinde bayağı bir koruma altına aldı. Neredeyse virüsü izole ettiler. Ne demek bu? Fazla hastalığını görmüyorlar. Yani görmüyorsunuz devamlı HPV'li insanı.
Ama bizde yaygın değil.
Çok yaygın.
Bizde yaygın değil, az yaygın değil.
Hayır, aşı yani yaygın değil. Böyle bir bilgi.
Aşı ülkede de az bulunuyor. Dörtlüsü denen var, dokuzlusu denen var. Türk işte ülkede işte eskisi giriyordu, vardı. Onlar da bitti. Herkes bulamıyor. Sayı olarak azaldı. Bulamıyorsunuz. Bulunca da böyle bir kültürümüz de yok zaten. Hani aşı yapmalıyız diye bir kültür de yok. Tıpta var, doktorlarda da yaygın değil. Yani hastalarını da çok teşvik etmiyorlar. Ben çok aşı savunucusu değilim. Bu arada bunu da söyleyeyim. Elimizde bu varken yapmalıyız fakat.
Hı hı.
Elimizde başka bir şey yok. Silah yok. Korumaya almalıyız. Yani genç kızları başka neyle koruyacağız? Daha cinsel ilişkiye girmemişse aşılanmalı. Artık yayınlar diyor ki cinsel ilişkiye girse de aşılanmalı. Hatta HPV'si varsa bile aşılanmalı. 2-3 yıl önce bir yayın okumuştum. Erkeklerde bile aşılanmalı diye çıktı. Hatta artık bazı ülkeler erkek kız fark etmiyor, ergenlikte yapıyorlar bu aşıyı. <clears throat> Ben de tedavi edemediğim, baktım artık bağışıklık sistemini arttırdığım bazı özel ürünler var. En önemlisi, belki bu konuşmalar arasındaki en önemli, beni mutlu eden ürünlerden biri bir mantar türevi. Çünkü bu mantardan alfa glukan denen bir ürün çıkardılar. Oradan çıkarıp önemli bir ürün yarattılar. Bunu Türkiye'de daha üretimi yok. Yurt dışından geliyor, pahalı. Bir iki ay sonra galiba üretilecek. O da bize geldiği zaman hastalarımıza büyük ihtimalle söyleyeceğiz biz de. Çünkü ben de mecburen onları mecbur tuttum yurt dışından buldukları bazı ürünlere ve bununla mücadele ettik. Bazı virüsleri attık vücuttan. Sık tekrarlayanları az tekrarlar hale getirdik. Bu da büyük bir başarı.
Belirtiler nedir hocam HPV'de?
İşte penis böyle gösterirsem et benleri çıkıyor. Bazıları birlikte küme halinde oluyor. Bazıları üzüm salkımı şeklinde oluyor. Bazılarını anestezi altında onları alıyoruz. Bazen cilt oraya getirmek zorunda kalıyoruz. Bu kadar yaygın. Bu devirde biraz daha azaldı. Bilinçli hastalar çoğaldı. Bilinçli hastalarda biraz daha hemen kuşkulandıkları gibi geliyorlar. Eskiden nasıl görüyorduk? Üzüm salkımı şeklinde büyütmüş. Artık o deri neredeyse derilikten çıkmış. Onu kökten alıyoruz, yakıyoruz. Böyle işlemleri var. Şimdi artık daha bilinçli hastalar var. Daha hiçbir şey yokken bile geliyorlar. Bazen 3-4 tane et beni varken geliyorlar ve mücadelemiz çok kolay oluyor böylece.
Evet.
Canınızı sıktım değil mi bu konularla? Böyle konular ama erken doktora gitmek gerekiyor. Kadınlar, şunları da bazı trik noktaları vereyim. En çok sorulan sorular. Kadınlar smear yaptırdım. Bende yokmuş ki. Smear'la bu anlaşılmaz. Smear'la sizin HPV'niz varsa o kanser hücresi yapıyor mu yapmıyor mu bu anlaşılır. Ve ne durumdasınız diye bakmak zorundasınız. Bu devirde kadın doğumcuya gitmeyen kadın Rus ruleti oynuyordur. Erkeğe gelmeyen, erkeğe gelmeyen <laughs> kötü bir cümle oldu. Ürolojiye gelmeyen erkek de Rus ruleti oynar. Sebep seksüel hayatı hızlıysa ya da hızlı olmayabilir. Seks hayatı varsa bu dönemde enfeksiyon kapmış mıyım, kapmamış mıyım baktıracak. Prostat yönünden mutlaka kontrollerini yaptıracak. Yaptırmayan erkek bela arıyordur. Bu devirde çünkü çok virüs, çok bakteri, çok fazla çeşni var. 10-20 yıl önce ayda bir bir tane görüyorduk, biz de şaşırıyorduk. Virüs görüyorduk, bakteri görüyorduk. B soklu görünce yüzümüzü güldüren, şaşırtan, böyle biraz da şakacı yolla baktığımız şeylerdi. Şimdi tamamen profesyoneliz çünkü her gün 5 tane 6 tane vaka görüyorum böyle.
Evet. Ama tedavi yöntemleri var.
Tedavi yöntemleri var. HPV'nin yok deniyor. Bizim işte ben neden buradayım özelliğimi anlatıyorum. Mücadelemiz var. Yani tamamen kapıyı kapatıp dışarı çıkın hiçbir şey yapamayacağız dediğimiz hastalar değil bunlar. Ben çok fazla mücadele ediyorum. Hastalara çeşitli şeyler sunuyorum ama bunun adını tedavi demememiz gerekiyor. Savaş silahlarımız var. Bazen kazanıyoruz. Artık çoğunlukla kazanıyoruz. Bazen onu işte barışla sonlandırdığımız savaşlarımız oluyor. Bazen de sihirleniyor. Kanser yapıp yeniyor. İşte yenemediğimiz tekrarlayarak geliyor. Sihir önemli mevzu bu yüzden.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için ve şu an itibariyle yaratmış olduğunuz farkındalık için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ediyorum ben de.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza. Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, üroloji uzmanı operatör doktor Sayın Miraç Turan konuğumuz oldu. Hoşça kalın.